Sevgili seyirciler, üretiminin %80'ini ihraç ederek önemli miktarda katma değer sağlayan TAŞKIRANLAR Grup, bünyesindeki markalarla Uluslararası İstanbul Mobilya Fuarı'na adeta çıkartma yaptı. İzliyoruz.
İstanbul'da düzenlenen Uluslararası Mobilya Fuarı'nda yatak, baza ve başlık üretiminde Avrupa'nın en büyük üreticilerinden biri olan Taşkıranlar Grubun standına konuk olduk. Grup bünyesindeki markalardan ABC Yatağın Avrupa CEO'su Ümit Çoban'la birlikteyiz.
TAŞKIRANLAR Grup bugün mobilya sektöründe 40 senede fazla hizmet vermekte bir firmadır. Bunun altında belli markalarımız var. ABC, Pierre Cardin, Yoga Yatak, Mobstil gibi farklı markalarımız bulunmaktadır. Aynı zamanda da başka markalara fason üretim yapmaktayız. ABC Yatak olarak Türkiye'nin en büyük yatak tesislerinden birine sahibiz. Burada 750 elemanımızla ve günde 3000 yatak, 3000 baza, 3000 başlık üretim yapmaktayız. Türkiye'de bulunmakta olan fabrikaların arasında en yenilikçi, en son teknolojilerden birisine sahibiz. Bugün itibariyle 25 saniyede bir yatak üretimi yapabiliyoruz. Bu üretim esnasında da yan parçalarını da hepsini kendi fabrikamızdan kendimiz üretmekteyiz. Dışarıdan fazla ham madde almadan hepsini kendimiz üretip kendimiz bunu yatak ve baza başlık haline getiriyoruz. Ve bunu da 49 ülkeye ihraç ediyoruz. Ve ileriki zamanda da bunu daha çok ülkelere ihraç etmek hedefi içerisindeyiz. Markalarımız arasında tabii ki en büyük markamız ABC Yatak. Bunun yanında Yoga Yatak, Pierre Cardin Yatak ama daha önemli olan şu anda dünyada ilk yaptığımız Mobstil altında ürettiğimiz sürdüren bir ev mobilyası üretmekteyiz. Ve bununla da dünyada teknoloji olarak ve patent olarak öncü ve birinciyiz.
Taşkıranlar Grubun bu yeni ürünü hakkında bilgi almak için şimdi de mikrofonumuzu Mobstil Genel Müdürü Engin Kalaycı'ya uzatıyoruz.
Bu görmüş olduğumuz ürün hiçbir şekilde ağaç kesilmeden tamamen çevrede toplanan plastiklerden elde ettiğimiz bir üründür. Tamamı %100 olarak geri dönüşümden oluşmaktadır. SSH problemleri, kırılma, ezilme, bükülme gibi hiçbir kavram bunları etkilemeyecek. Mobstil 10 yıllık bir Ar-Ge sürecinde oluşan bir üretim metodu. Tamamen dünyada bir ilki gerçekleştirerek recycle'dan üretim, yani plastikten üretim metodunu dünyaya kazandıran bir firma. Ürünlerimiz dünyadaki kısıtlı ham madde ihtiyaçlarını gördüğümüz için ülke olarak da bununla ilgili ne yapabiliriz düşüncesine sahip olarak Plastikten ev mobilyaları üretmeye başladık. Dünyadaki atık plastikleri geri dönüştürerek koltuk, sandalye, puf, baza, başlık gibi üretim metotlarını aslında dünyaya kazandırdık. Bunu yaparken de 20 kişilik bir mühendis ekibimizle, Ar-Ge ekibimizle 10 yıllık bir çalışma sürecinde bunu gerçekleştirdik. Ürünümüz kırılmaz, uzun ömürlü kullanımlara çok müsait bir üründür ve ürünün tamamen çevreci olduğunu şöyle anlayabiliriz. Biz yılda 300 bin ağacın kesilmesini bu ürünle engelliyoruz. Tamamen çevre dostu ve sürdürülebilir bir üründür. Mopsil'e yaklaşık 10 ülkede ihracat yapıyoruz. Şu anda aktif olarak Avrupa ve Balkanlarda çok hızlı bir şekilde satışlarımız devam ediyor. Yeni çalışmalarımız Afrika ve Orta Asya'da sürdürmekteyiz. Tamamen çevreci bir ürünü ülkemize kazandırdığımız için mutluyuz, gururluyuz.
ABC Yatak'ın Avrupa CEO'su Ümit Çoban, üretimlerinin büyük bölümünü ihraç ettiklerini ifade ediyor.
Biz şirket olarak %80 ihracat odaklı bir şirketiz. Şirketimizin içinde 40 personelimiz sadece bu işle ilgileniyor. Avrupa olsun, Orta Asya olsun, Balkan ülkelerinde olsun birçok ülkede zaten ihracat yapıyoruz. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Olmayan ülkelerde de şu anda onlar üzerinde çalışanımızla oralarda yeni pazarlar oluşturup ve bu ülkelerden de ve diğer ülkelerden de Türkiye döviz getirmek için enerjimizi sarf ediyoruz ve bunu da biz bir milli borç olarak biliyoruz.
TAŞKIRANLAR Grup kendileriyle çalışmak isteyen girişimcilere bayilik vermeye devam ediyor.
Pierre Cardin ve Yoga olarak baya bir talep almaktayız ve bu talepleri şu anda hepsini gözde geçirip bunları tek tek ziyaret ederek bize uygun olan yerlerde bayilik vereceğiz ve bayilik başvurularımız da devam etmekte. Türkiye'nin dört bir yanına şubeler kuracağız, bayilik vereceğiz. İsteyenler hepsi buyursun gelsin, müracaatta bulunsun.